Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar ben video atamıyorum. Ee, birkaç gündür. Telefonun şarjı bozuldu yani. Şarj dolmuyor. Yani bir günde altmış beş oluyor anca altmış oluyor. altmış oluyor. Ama, ama artık video atacağım. Artık şarj düzeldi herhalde. Şu an on altıydı videoya başlamadan önce on beşe düşmüş. Neyse bugün Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar e, güncelleme geldi biliyorsunuz. Meg geldi. Ben şimdi ilk önce Meg'i deneyeyim. Bak on üçe düştü. on üçe. Meg'i deneyeyim.
So exciting!
Arkadaşlar çok güçsüz ya. üç yüz vuruyor hatta hem iki vuruyor. Ama şeyler hızlı doluyor.
Robot mode.
Bak robotlarken çok güzel. Aa kendi doluyor ultisi. Ha, şimdi robot kadar oluyor yani.
Last time I fired my gun, I was at the academy.
Arkadaşlar buradaki robot kadar oluyor ultiyi basınca. Ben yine basacağım. Yani çok iyi bir karakter.
Support two point zero.
Ultisini basayım yani. Bakın arkadaşlar bak. Ultisi şey ama kendiliğinden doluyor. Çok iyi. Bakın kendiliğinden doluyor. Yani çok iyi bir karakter. Yani ben sevdim açıkçası. Evet şimdi biz Meg'i denedikten sonra şimdi videomuza arkadaşlar çağırmayın.
Trust the process.
Videomuza geçelim. Şimdi karakter kasacağız.
Mesela ne? Gale olsun.
I might be slow, but I can sure make it snow.
No rest for the wicked.
Arkadaşlar iki maç yapıp bırakacağım şarj beş gördüğünüz gibi. Az önce on altıydı yani.
Slow and steady wins the race.
on beş lazım yani.
<laughs> No rest for the wicked. <laughs>
Ha, bot mu? Tamam, güzel.
Oh, shoot. Gosh darn.
Lan nasıl öldüm ya? Abi. Eksi üç yedim ya. Rosa senin var ya. Şu ya of. Botlar normalde pek bir şey vurmuyor.
No rest for the wicked. <laughs>
Of. Yine mi? Hı, yine var. Öldürdüm. Abi niye oraya sıkışıyorsun? Niye? Hı. Şey iki kupamda alan. Oha şimdi ölmemiş lan. Hı. Abi hiç kimse ölmedi dedim. yedi kişi aldı var ya. Ya altı kişi şu ağzımı açtım. Ya abi o altı kişi oha ya. Ben hiç kimse öldüremedim.
Oh, that's smart.
Hı.
No rest for the wicked. <laughs>
Abi arkadaşlar böyle üç kişi kalınca birini öldürüyorsunuz. Diğeri kendi ölüyor.
You showed 'em, Gale. You showed 'em all. Oh, that's smart.
Neyse çok şey arkadaşlar. on sekiz kupamızı aldık. on bir rütbe oldu. Ya çok iyi.
I'm a comin', I'm a comin'.
Abi nasıl on beş? sekiz olmuştu o. Hile yaptım.
Somebody call for Surge?
İşte ya. Dükkana inşallah Surge'un aksesuarı gelir. Ya kutudan çıkmıyor. Bin tane kutu açtım. Çıkmıyor. Şimdi görev yapacağım. Lan ne oldu? Oğlum nereye girdi arkadaşlar ya? Şimdi bunun görevini yapacağım.
Ah, I'm in charge.
Ve sonunda elmas kapmacayı yapacağım arkadaşlar. Kasılacak karakter kalmadı ama. Hepsi sekiz yüz oldu yani.
I guess you plateaued.
Sana kalbine yüz bir kupa. Şu an bu arada bu Fırat diye bir arkadaşım var. Abi nasıl kasıyor nasıl ya? Hayvan gibi kasıyor. İki gün, üç gündür oyunda yani. Üç gündür kasıyor oyunda. Güzel güzel.
That's what you get. I'll fix this situation.
Ha dur ben bunun görevini yapacağım.
And
İşte bunun görevini yapıp videoyu bitireceğim. Şimdi ben hemen dur neyini?
Bunun görevini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi birinci maçımı bitirdim. Kaç maç kaldı? bir, iki, üç, dört.
Don't mess with the
dört maç kaldı arkadaşlar. Ama bul yani arkadaşlar ya. Bulla da zor. Ee, yakın çünkü şey. Yakın menzilli karakter. Oha. Arkadaşlar ben bunu hemen... Evet arkadaşlar, bu maç da bitti.
You wanna brawl?
Şimdi kaç maç kaldı arkadaşlar? İki maç kaldı. Ben hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar bu maçı da bitirdik. Yendik tamam arkadaşlar. Arkadaşlar son bir maç.
Don't mess with the bull.
Son bir maç arkadaşlar. Ben yapıp geliyorum. Ya bu arada ne geliyordu? elli tane güç. Tamam. Arkadaşlar bu maçı da bitirdik. Oy. Arkadaşlar az da ölüyordum. Ve arkadaşlar görev oldu hem hem de yüz tane şey kazandık. Şimdi arkadaşlar bunu kime vereyim? Ee, kime versem ya? Zaten elli tane de Gale'a mı versem? Abi Dynamite Gale'a vereceğim arkadaşlar. Ben Gale'ı fullemeye çalışıyorum çünkü.
Hold on to your hats.
Şu an herhalde altı seviye oldu. Yok beş evet.
Off I go. Old Gale's still got it.
İşte beş dolar ha beş yüz tane şey var.
<laughs>
Yok alamıyorum. Neyse hadi dur. O beş yüzü de yapacağım. Hmm. Evet. Arkadaşlar bunu da yapıp videoyu bitireceğim. Hem hem aa dur. Şarj bitti. Arkadaşlar hem görev bitireceğim hem de dört bin beş yüz oluyor herhalde.
Don't mess with the bull. You wanna brawl?
Tamam gidiyoruz orada. Hemen ortaya alayım. Arkadaşlar ölüyorum. Yardım et.
You wanna brawl?
İki kişinin ölmesi lazım.
İşte bir kişinin ölmesi lazım hadi. Abi on ikiye gıcık oldum, alacağım onu. Ya ben. Hı, aldım arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar birinci de olabiliriz, belli değil. Kim var?
Bull's in charge.
Arkadaşlar birinci olduk be, çok iyi. Ve arkadaşlar görev oldu.
I'm in charge.
Şimdi büyük kutu açacağım. Abi ne olur aksesuarı ver arkadaşlar. Video on dakika oldu hadi. altı kere tamam. Açtım hadi. Abi seksen dokuz vermiyor. Arkadaşlar vermiyor. İnat et. Vermiyor.
Don't blame me. I just work for Mister P.
Neyse arkadaşlar ben Gale'ımda videodan sonra fullerim. Neyse kapanışı da sörçte yapak.
You got
Şarj. Arkadaşlar şarj dört. Neyse arkadaşlar bu videoda da bu kadardı. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Sonraki videoda görüşmek üzere.